Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Kale Gayrimenkul'den. Bugün de Didim Hisar Mahallesi'ne geldim sizler için bir villa e, tanıtımı yapmak için. Bu villamız Didim Hisar Mahallesi'nde üç yüz, özür dilerim, iki yüz otuz sekiz metrekare arsa içinde tam müstakil, havuzlu, dört artı bir ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, full sıfır eşyalı, müteahhit firma sıfır eşyayı dizdi. Çay kettle'ından termosuna kadar hepsi mevcut. Bütün odalarda klimalarımız var. Bu eşyalarımızın biraz sonra sunumunu yapacağım eşyalarımızın hepsi sıfır garantileri devam ediyor. Ee, ne diyelim, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler. Evet değerli misafirlerim, biraz önce içeride sunumunu yaptığım dört artı bir ayrı mutfak, full sıfır eşyalı tam müstakil villamız. Görmüş olduğunuz gibi dış cephesi havuzlu, tam müstakil villamız havuzlu, araç otoparklı, iki buçuk kat. Bu villamız iki buçuk kat triplex. Görmüş olduğumuz gibi araç otoparkımız var. Havuzumuz var. iki yüz otuz sekiz metrekare içinde tam müstakil. Araç otoparkımız burası. Didim Hisar Mahallesi'nde. Arsamızın metrekaresi iki yüz otuz sekiz metrekare. Arsa içinde tam müstakil. dört artı bir ayrı mutfak, full sıfır eşyalı, panjurlu, ebeveyn banyolu. Bahçemizi şöyle açıdan bakalım. Evet, bahçemizi bir gezelim. Tam müstakil. Dediğim gibi değerli misafirlerim, bu toprak alanı şahane değerlendirilir. Alan kişi buraya istediği ağaçları, meyve ağacını, sebzesini vesairesini dikebilir. Toprak alanımız bu şekilde. Didim'de doğalgazımız yok ama yeni belediye başkanımız geçen açıklama yaptı. on gün önce müjdesini veriyorum dedi. iki yıl içinde doğalgaza kavuşacaksınız dedi. Tam müstakil villamızı gördük. Bahçesini gördük. Evet, hemen içeri girelim fazla kay- zaman kaybetmeden. Rüzgar da çok esiyor. Rüzgar kırıcımızı takmadık. Bu villamız direkt salona kapısı açılmıyor. Bir koridorumuz var. Girelim, kapımızı örtelim. Kapımızı örttük. Giriş kapımız burası.
Koridorumuz. Burada bir ayakkabılığımız. Merdiven altında hemen bir V C lavabomuz. Koridorda bana göre burada sağımızda bir oturma salon odamız. Ayrı mutfağımız. Hemen salona geçip tanıtımını yapmaya çalışalım. Salonumuz görmüş olduğunuz gibi yerde altı metrekare bir halımız, iki tane üçlümüz, iki tane tek berjer, konsol vesaire sığmış. Geçiş alanı mükemmel. Hemen o köşeye geçelim. Burada köşede bir kitaplık dolabımız var. Eşyalarımız sıfır. Müteahhit firma eşyaları kendisi sıfır dizdi. Kokusu da hala şu an hissediyorum. Her odasında kliması mevcut. Fiyatı alt açıklamaya yazacağım. Fiyatlar çok değişken oluyor. Bundan önceki videolarımda da paylaştım. Fiyat yerinde durmuyor. Değerli misafirlerim, fiyatlar yerinde durmuyor. Durmuyor, durmuyor. Nereye kadar bilmiyorum. Evet değerli misafirlerim. Şimdi ben hemen panjurumuzu da açtık. Buradan kapımızı açalım. Salondan da çıkışımız var. Araç otopark yerimiz burada. Bir oturma, karşıda da şahane bir oturma yerimiz var. Salonumuzdan karşıdaki pencereyi de vakit e, kaybetmemek için açmıyorum. Yanılmıyorsam yüz altmış ekran T V. Kapı arkasında da bir kitaplık anlamında dolabımız var. Her şey düşünülmüş. Saatimize kadar. Girişimiz burasıydı. Hemen hızlanalım değerli misafirlerim. Bu villamız dört artı bir. Ayrı mutfak. Buzdolabından çamaşır makinesine, fırınından çaydanlığına kadar. Burada dört kişilik masa sığmış geçiş alanımız var. Burada bir buzdolabımız, bulaşık makinemiz, ankastre, üçlü set ocağımız, perdelerimize kadar hepsi hazır. Panjurları açmıyorum vakit kaybı olmasın diye.
Bir de şu açıdan baktığımızda ayrı mutfak oluşu çoğu her zaman söylüyorum, bayanlar için avantaj. Dolabı da ben açtım sizler için. Dolabımız kartonları duruyor. Sıfır dediğim gibi. Evet. Hemen mutfaktan çıkalım yukarı dört artı bir. Burada da bir ayakkabılığımız mevcut. Bir üst katta üç tane oda. Bir tanesi ebeveyn banyolu değerli misafirlerim. Triplex bu villamız. Giriş katta salonu gördük, ayrı mutfağı gördük, W C'yi gördük. Bir üst katta çıkışımızı şu açıdan bir de sizle paylaşayım. Çıkışımız orasıydı. Burada bir yatak odamız var. Geniş bir yatak odası. Bana göre sağda bir altı gözlü gardırop. Geçiş alanımız, hemen o köşeye geçeceğiz. Bakınız geçiş alanı çok geniş. Değerli misafirler. Bunlar önemli. Altı gözlü gardırop. Bir üst katta bir yatak odasını gördük. Ortak kullanım banyomuz. En küçük odamız bu. Çocuk odası ama gayet e, fasallı derler. Fasallı, yani fasallı bir e, simetrik e, yerli yerince oturmuş dolap. Bu girişteki şu alanı, bu dolap şahane oturmuş. Geçişi kısıtlamamış. Klimamız, yatak örtüsüne kadar her şey mevcut. Didim Hisar Mahallesi'nde bu villamız. Yine klimalarımız. İkinci odadan da çıkalım. Üst katta üçüncü oda, ebeveyn banyolu üçüncü odaya gireceğiz. Hem konuşalım hem kısa bilgi verelim. Toparlayacak olursak bu villamız iki yüz otuz sekiz metre arsa içinde, tam müstakil, Havuzlu, otoparklı, dört artı bir ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, panjurlu, triplex, sıfır iskana alınmıştır. Cins değişikliği yapılmış. Satışta hiçbir problem evrağı yok. Ayrıca full sıfır eşyalı görmüş olduğunuz gibi. Bu villamızın fiyatı artık şifayen söylemiyorum. Hemen alt açıklamaya yazacağım. Söylediğimiz zaman ağzımızdan çıkanı düzeltemediğimiz için mahcubiyet yaşıyoruz. üç beş ay sonra bu videoyu seyreden misafirlerim üç beş aydır satılmamış ise on liraysa on iki lira oluyor. dokuz liraysa on lira oluyor misali. Ee, ama hayal kırıklığı yaşanmasın diye ben alt açıklamalara fiyatlarını yazacağım. En üst katta çıkmadan önce, en üst kata çıkmadan önce şu alanı tekrar sizle paylaşacağım. Bir üst katta üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo, bir tane odamızda ebeveyn banyolu yatak odasıydı. En üst kata çıktık. Burada çok büyük bir yatak odamıza girmeden önce bir banyomuz da burada. Dediğim gibi çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, her şeyi tam takım. Tam takım. Sıfır eşyaları mevcut. Villamızda sıfır, eşyalarımızda sıfır. Kesinlikle kullanılmadı. Müteahhit sıfır eşyalı satmayı tercih etti. Durum bu efendim. Burası da en büyük yatak odamız. iki, dört, altı, yedi kapılı, altı kapılı, pardon, altı kapılı, altı kapılı gardırop baba yiğit sığmış. Geniş bir çift kişilik yatak sığmış, komodinler sığmış. Geçiş alanı mükemmel. Tek kişilik berjer sığmış. Bir de şu açıdan baktığımız zaman Geniş mi geniş, büyük mü büyük bir yatak odası. Perdeler, tüller, renk uyumları dikkatimi çekti. Birbirine çok uyumlu. Bakın perde rengiyle dolap rengi ve yatak rengi çok uyumlu. Burası da bizim doğa manzaralı ön cephe terasımız pergüle ile kapalı. Dediğim gibi bizim şu alanda kesinlikle arsa yok. Arsa olmuş olsa burada bizim giriş kapımız mümkün değil, olmazdı. Orası da yeşil alan park. Önümüzde yol efendim. Evet değerli misafirlerim, bugün de sizler için Didim Hisar Mahallesi'ne geldiğim iki yüz otuz sekiz metrekare arsa içinde tam müstakil, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı dört artı bir ayrı mutfak, full sıfır eşyalı, cins değişikliği yapılmış iskanı var. Satış için hiçbir evrak eksiğimiz yok. Fiyat alt açıklamasına yazacağım. Ee, başka unuttuğum var mı? Full sıfır eşyalı demiştik. Ee, bu villamız e, hani ne derler, almadığıma değil bakmadığıma yanarım misali. Emsal villalarımızın bu segmentte aynı metrekarede olup da boş villalar da e, bu fiyat hemen hemen eşyalı olması, sıfır olması kesinlikle bir avantaj. Bunun altını çizerek söylüyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Alıcısına hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.